Evet, herkese iyi akşamlar.
Evet, maç öncesiyle başlayacağım. Birincisi tabii ki dünyada yaşadığımız süreç içerisinde e, hepimizin e, zaman zaman gözyaşlarıyla e, gördüğü sahneler e, bu birçok insan için çok, tabii ki çok acı veriyor ve e, bir an önce dünyadaki barışın sağlanmasını her yer için e, dileyerek konuşmama başlayacağım. İkincisi tabii ki maç öncesi taraftarımızın muhteşem bir e, hazırlığı vardı. Bunu da e, takımımızla birlikte e, yaptıkları e, organizasyon bizle birlikte, takımla birlikte e, o da çok gerçekten güzeldi. E, onu da tekrar taraftarımıza hem bunun için hem de e, takımımıza verdiği destek için, bugünkü destek için teşekkür etmek istiyorum. Maça başladık. Tabii ki e, oyunun ilk otuz dakikası üstünlüğümüzde geçti. Ta ki rakip on kişi kalana kadar e, girdiğimiz pozisyonlar, e, attığımız gol, oyunun daha rahat geçmesini beklerken tabii ki bu iki takım için de aslında e, söylenebilir. Yani bir takım rakip on kişi kaldıktan sonra e, kendi oyunun altına düştü. E, bir takım da on kişi kaldıktan sonra kendi oyunun üstüne çıktı. Yani bunu iki taraftan da bakmak gerekiyor. E, ben kendi açımdan baktığımda takımımın e, burada biraz daha oyun içerisindeki yani o konsantrasyonunu kaybettiğini ve özellikle e, tabii ki öndeyiz, bir sıfır öndeyiz, bunun rahatlığı, rakip on kişi, üç gün sonra bir maç var. Yani bunlar tabii ki psikolojik olarak saha içerisinde takımın kafasında olabiliyor. Ama e, diğer yandan devre arası da bunu net bir şekilde söyledim ama ikinci yarıya da çok iyi bir şekilde başlamadık. İkinci yarıya baktığımda e, Chamberlain değişikliği rakibimizde e, önemli bir etki yarattı. Özellikle sol kanattan e, içeri girerek buluştuğu toplarla e, bizi zorladı. Adam paylaşımında da burada zorlandık. E, bu oyunun tabii ki baktığımızda çok fazla yine şut attık. Çok fazla belki e, kaleye yakın oynadık ama Galatasaray takımı bu kadar kaleye yakın oynarken, bu kadar e, o, oraya giderken, ceza sahası içerisinde çevresinde buluşurken daha net bir skorla bu maçı bitirmesi gerekiyordu. Rakibimize tabii ki net pozisyonlar vermedik. İki tane şut çekildi, biri gol oldu. Ama oyunun içerisinde topu rakibimize verdiğimiz çok fazla bölüm oldu. Bu anlamda e, kendi takımı bu anlamda e, belki kenardan da maç bittikten sonra bile yüzde yüz sevinci tam olarak yaşayamıyorsunuz. E, oyuncularımla ilgili devre arası konuştum tabii ki. Bunun değerlendirmesini tekrar yapacağız ama e, rakibimize de e, verdikleri on kişi kaldıktan sonraki mücadele için de e, tebrik etmek gerekiyor. Yani Burak Hoca ve E, ekibi takımıyla birlikte on kişi kaldıktan sonra özellikle devre arasında yaptıkları e, değişikliklerle de e, olumlu bir şekilde bize e, cevap verdiler ama e, söylediğim gibi bitiriciliğimiz daha iyi olması gerekiyor. E, çok fazla ceza sahası çevresine gidiyoruz. Bundan önce de bunu yaşadık. Galatasaray takımı kalitesi, oyuncu kalitesi e, ve e, özellikle bu kadar e, rakip kaleye gittiği yerlerde e, daha çok gol atması, daha çok daha net gol pozisyonları yaratması gerekiyordu. Belki maçın genelinde e, beni en çok e, burada rahatsız eden şey bu. Yanlış hatırlamıyorsun tabii ceza sahası içerisinde e, iki pozisyon ayağına bir darbe aldı. Hatta aleyhimize faul verildi orada. E, o darbede e, bir ufak e, topunda bir ağrı hissetti. E, devamında da e, özellikle dışarıya çıktı bir ara, bandajını çıkarttı. Belki o bandaj çıktıktan sonra ağrıyı hissetmeyeceğini düşündü. Ben de orada e, oyuna devam edip etmeyeceğini de sordum. Aslında devam edeceğim dedi, iyiyim dedi. Ama e, devamında ağrısı çoğaldı. E, maçın sonunda da e, koşamaz hale geldi. E, onunla ilgili Yener Hoca kontrollerini yaptı. E, yarın sabah bir M R çekilecek. M R'dan sonra daha net bir şekilde durumu belli olacak. İnşallah e, önemli bir şey yoktur. Ama dediğim gibi M R'dan sonra daha net bir şekilde göreceğiz. Ağrısı çok fazla oldu oyunun sonunda. Yani Süper Kupa için daha önce de söylemiştim. Yine aynı görüşteyim. E, bence tamam yeri e, tartışılır. Herkesin farklı görüşü olabilir. Burada kulüplerin e, ne düşündüğü de önemli. Kulüplere belki önemli bir gelir olacak ama e, tabii ki yani birçok ülke bunu yapıyor. Birçok ülkede tartışılıyor. İspanya'da bunu yapıyor. İspanya'da da neden İspanya'da oynanmıyor diye tartışılıyor. Türkiye'de de aynı şekilde bu tartışılıyor. E, bu anlamda çok bir şey söylemeyeceğim ama e, zamanı olarak bence çok yanlış bir zaman olduğunu yine e, tekrarlamak istiyorum. Yani e, biz Avrupa'da oynuyoruz, Türkiye'de çok yoğun bir tempo oynuyoruz. Sadece bu oyuncuların tatil yapacağı tek bir hafta vardı. E, yılın son haftası yirmi dört Aralık zaten derbi var. E, deplasmanda oynuyoruz. E, devamına bir hafta, altı gün sonraya tekrar maç koyulması, yani bu oyunculara biz tatil yapmayın diyoruz. Yani siz bu kadar maç oynadınız. Yani bu dünyada tabii ki e, büyük bir konu. Yani milli maçların çokluğu, Avrupa'daki maçların çokluğu, takımların maçların çokluğu. Yani biz bu oyuncuların zaman zaman insan olduğunu unutuyoruz. Yani bu oyuncular e, dinlenmesi de gerekiyor. E, hem tatil yapacak hem yenilenmesi gerekiyor. Belki ailesiyle buluşacak, belki sevdikleriyle buluşacak. Birçok da yabancı oyuncu var burada. on dört tane yabancı oyuncu var. Yani tarih olarak e, doğru bulmuyorum ama e, diğer konuda saygı duyuyorum. Tabii ki gideceğiz, oynayacağız e, elimizdeki oyuncularla e, o, o zamana geldiğinde ama e, tarih olarak e, çok doğru bir tarih olduğunu, e, doğru tespit edilmiş bir tarih olduğunu düşünmüyorum. E, kimin de karar verdiğini bilmiyorum açıkçası.
Yani Beşiktaş maçındaki oyunu Bayern Münih'e karşı da görecek miyiz yoksa daha farklı mı?
Okey, anladım, tamam. Ee, yani tabii karar vereceğiz. Ee, rakibimizi analiz edeceğiz. Oyuncularımıza, kadro yapımıza bakacağız. Ona göre e, rakibimize karşı e, planımızı oluşturacağız. Çok fazla da çalışma şansımız da yok aslında. Yani iki gün sonra, yani bu akşamı da saymayalım. Yarın sabah bir antrenman yapacağız. Öbür gün tekrar bir antrenman, taktik antrenmanı maça çıkacağız. Önemli olan burada oyuncularımızı dinlendirmek. Ama e, oyunla ilgili e, daha sonra karar vereceğiz tabii ki. Hakem yönetimi e, saha içinden işte gördüklerimiz oldu. Doğrular, yanlışlar ama e, genel olarak maçın özetini veya e, konuşmaları, pozisyonları izleyemedim. E, izledikten sonra daha iyi bir şekilde e, size bilgi verebilirim ama kulübede izlediğim, yani ilk e, kırmızı kartta Mert'in eline değmesi, e, penaltıda da net bir el vardı. Yani iki tane kritik pozisyon, verilen pozisyonların ikisinde doğru olduğunu e, ekranda gördüm. Ama diğer pozisyonlarla ilgili, yani maçın genelindeki pozisyonlarla ilgili e, ne olduğunu e, belki izledikten sonra, e, değerlendirildikten sonra e, net bir şekilde göreceğim. E, kazanarak devam ediyoruz. Benim için e, en güzeli bu. E, tabii ki bu derbi maçı, geçen sene kendi sahamızda kazandığımız, bu seneyle birlikte bu maçtan önce e, dört tane derbi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam beşinci derbi maçı oldu. E, bir kere ana hedefimiz her maçı kazanmak. Burada derbi maçı kime karşı oynarsak oynayalım fark etmiyor. E, kazanarak devam etmek istiyoruz. Bu sene ligin daha özellikle üst tarafta daha az hata yapıldığını bu zamana kadar olan bölümde, özellikle Fenerbahçe'nin de hep kazanarak gitmesi, bizim de sekiz maçlık galibiyet almamız, üstteki çekişmenin ne kadar yüksek seviyede olduğunu gösteriyor. O yüzden hep kazanmak zorundayız. Her maçı kazanmak için çıkıyoruz. Bugünkü kadro içinde dediğim gibi yani aslında maç maç değerlendiriyorum. Yani bir sonraki maçın tabii ki oturacağız, konuşacağız, ekibimle bunu tartışacağız. Bu maç için de maç öncesi de söyledim. Özellikle maçın başındaki hem baskılar, Lucas'ı, Torreira'yı biraz önde baskıda kullanmak istiyorduk. Bunu da bölüm bölüm zaten çok iyi yaptı. Kaan'ı da hem ayaklarının iyi olması, hem ikinci top, hem mücadele gücü. Dediğim gibi bu on bire on bir oyunda bunu çok net bir şekilde aldık. E, rakibimizle ilgili de rakibimizin kadrosunu da düşündükten sonra e, bununla ilgili karar vereceğiz ama e, hep söylüyorum, yani kendi oyunumuzu e, net bir şekilde oynamak isteyeceğiz. Yani burada kime karşı oynarsak oynayalım e, bu direnci göstermek gerekiyor. Yani e, her zaman aynı şeyleri aynı takıma karşı, farklı takımlara karşı belki tabii ki değişiklikler baskıda, oyun kurmada e, değişiklikler olabiliyor. E, bununla ilgili de e, dediğim gibi özellikle pazartesi son antrenman öncesi, son maç öncesi son antrenmanda net bir şekilde karar vereceğiz. E, Hep onu söylüyorum, yani gün gün hem geliştik hem yarıştık ve kazanarak devam ediyoruz. Burada oyuncularımızı da geliştirmeye çalışıyoruz. Bu milli takım arası sonrası oynadığımız bir maçtı mesela. Tabii ki milli takıma gittiler, seyahat ettiler, uzun seyahat eden, az oynayan, çok oynayan, e, tekrardan birleşip bir maça çıkıyorsunuz. Ben özellikle yani ilk yarım saat, özellikle on bire on birlik bölümü e, çok beğendim ve e, bunu devam ettirmemiz gerekiyor tabii ki oyun olarak. Ama onun yanında e, gelecek arkadaşımız var tabii ki, Hakim Ziyech katılacak. Yani o da bizim için önemli bir oyuncu. Oynadığı üç maçta önemli bir etki yaptı. Yarın sabah inşallah biz de beraber antrenmanlara e, başlayacak. Bir sonraki maçın tabii ki kadrosunda olacak oyunculardan biri, her şeyi giderse. E, dediğim gibi birçok maçta belki Zaha'yı kullanamadık. E, Icardi geç gelmişti. Yani birçok oyuncuyu sayabilirim. E, geç katılan Ndombele'yi hala hazırlamaya çalışıyoruz. Yani yüzde yüzüne. E, o yüzden yani burada hem yarışıp hem de oyuncularımızı hazırlamak ama form olarak yukarıya doğru gidiyoruz. E, oynayan oynamayan oyuncunun hepsini hazır tutmak istiyorum. Burada tabii ki e, maç maç oyuncu değişiklikleri de olacak. Yani bu yoğun fikstürde birçok oyuncuyu da kullanmaya çalışacağız. Ama genel olarak yani e, felsefe olarak da bence gelen oyunculara da ne oynamak istediğimizi net bir şekilde anlattık. Onlardan da aynı katkıları veriyoruz. Yani benim tabii ki e, demin de söyledim, yani maçla ilgili söyledim de özellikle bitiricilik anlamında daha iyisini yapmamız gerekiyor. Bence şu andaki en büyük sıkıntımız bu. Yani doğru karar vermek. Yani e, orada pozisyon içindeki kararlar çok önemli oluyor. Burada ne zaman şut atacağız, ne zaman pas vereceğiz, ne zaman orta yapacağız. Bunları da net bir şekilde oturtursak, çünkü iki tane mesela bugün yeni kanat oyuncusu, geçen sene bizde olmayan, bu sene gelen Tete ve Zaha ile oynadık. Ee, onların da tabii ki diğer oyuncuları tanıması da e, bir süre alıyor. Oyuncuların onları tanıması bir süre alıyor. Ama genel olarak iyi olduğumuz, olduğumuzu söyleyebilirim. Yani hepimizin ortak sorunu, bütün teknik adamların üç Türk kuralı var. Orada yani onu sokmak için kırk beşte bir yabancı oyuncu çıkartmanız gerekiyor. Torreira'yı çıkartmanız gerekiyor. Torreira da orada hem toplu hem topsuz oyunu bizim için önemli bir oyuncu. Ama genel olarak yani iyi çalışıyor, oynayabilecek durumda. Zaten Antalya'da bir altmış dakika kullandık. Önümüzdeki maçlarda da onu kullanmayı düşünüyoruz ama bugün için dediğim gibi Kaan'ı biraz daha savunmanın önünde fizik gücü olarak da hem de Lucas'ın öndeki baskıları için Kaan'ı kullandık ama Ndombele'de, Kerem Demirbay'da, Sergio Oliveira'da hepsi hazırlar, çok çalışıyorlar, oynamak için bekliyorlar. Ve onlar da bizim için orta sahada önemli oyuncular. Onları da daha uzun bir şekilde bundan sonraki maçlarda kullanacağız.
Arkadaşların size ufak bir jesti var. Evet, buyurun.
Ha. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ucundan tutabilirsiniz.
Vallahi onun için uğraşıyorum, devirmemek için. Hocam lafımızı beğenmişsinizdir inşallah. Hocam dilek çektin mi zaten?
Evet. Teşekkür ederim.
Güzel bir yapı.
Sağ olun.
Rica ederim hocam.
En yakın maç. Evet, ben kendi kendime iyiyim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Hocam bir toplu fotoğraf alabilir miyiz rica etsek?
Tabii.
Biraz daha. Biraz daha sıkıştık. Bravo Ali.
Çok teşekkür ederim. Hepinize teşekkürler.
İnşallah Bayern Münih maçından bir galibiyet bekliyoruz.
Teşekkür ederim.